Sonic hadi kalk, yarışacağız Sonic, sana diyoruz. Hadi kalk da yarışalım çabuk.
Evet Sonic, hadi yarışacağız seninle, korkuyor musun yoksa uyan hadi uyan.
Ya beni bir yat bu yakın ya. Uykum var. Ne oldu Sonic, korktun mu? Yarışamıyorsun bizimle korkak Sonic.
Evet yarışamıyorsun korkak Sonic, hadi sıkıyorsa gel de yarışalım.
Biz gidiyoruz Sonic, gelmezsen sonuncu olursun. Yürü Rüzgar, gidelim bir an önce.
Bekle Arda, ben de geliyorum.
Ya of bir gidin ya, hayır hayır neymiş, gelmezsem sonuncu olacakmışım. Ne, sonuncu mu olacakmışım? Hayır oyamaz. Hayır ben sonuncu oyamam, tamam mı? Hemen gitmeliyim, yetişeceğim oraya, görüşürüz siz, mahvedeceğim sizi, hepinizi yiyeceğim. Güle güle fakir dede, görüşürüz, benim gitmem lazım. Hadi bakayım nerede yan bunlar? Bir önce piste gitmem lazım. Uya ben sonuncu falan oyamam, hop. İşte buradalar, ben yetiştim, ben geldim. Of ya, geldi işte Rüzgar.
Gelirse gelsin Arda, bizi yenemeyecek nasılsa.
Heh, birazdan sizi nasıl yeneceğimi görürsünüz, tamam mı? Zaten seyircileri de toplamışsınız. Herkes sizin nasıl yenildiğinizi görecek.
Sen öyle san arkadaşlar, sizce yarışı kim kazanır? Rüzgar diyenler yoruma Rüzgar yazsın.
Arda diyenler de yoruma Arda yazsın. Bebek Sonic diyenler de yoruma Bebek Sonic yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Hadi bakayım. Kimin tahmini doğru çıkarsa bizden bir kalp kazanacak. Hazırsanız sayıyorum. Hop 1, 2 ve Bebek Sonic buraya bak. Ya ne oluyor ya? Oyamaz biri beni çağırdı.
Of, çabuk işini hallet de gel, seni burada bekliyoruz.
Tamamdır, hemen geliyorum, tamam mı? Kim çağırdı beni ya, kim çağırdı? Hem bu bebek asker, tamamdır geldim bebek asker, ne oldu sana diyorum, neye uyuyor? Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Arda ve Rüzgar sana tuzak kurdu. Ne? Bu doğru mu? Vay hiyekaylar, nasıl bir tuzak koydular bana? Hızlandırıcı iksir içtiler. Şimdi ben sana bir iksir vereceğim. Onu içeceksin ve onlardan daha hızlı olacaksın. Tamamdır bebek asker, tamamdır, çabuk o iksiri bana ver, göstereceğim onlara günlerini. Tamamdır bakayım, işte iksir buyda. Hop ay, bunu sakın benden aydığını söyleme. Tamam bakayım, şimdi içmeye başlıyorum. Yayasın çok güzelmiş, tamamdır, içtim hepsini bakayım. Her şey için teşekkür edeyim bebek asker, tamamdır içtim onu. Ama fazla bir değişiklik hissetmiyorum ya. Dur, etkisini hemen göstermez o, tamam mı? Biraz beklemen gerekiyor. He tamamdır o zaman, yarıştayken gösteriyor herhalde. Haydi görüşürüz bebek asker, güle güle, hop ben geldim sersemler. Hadi başlatın da yarışayım. Sersem bebek Sonic sonunda gelebildi.
Sorma Arda ya, sorma. Ben de bir an korkup kaçtı sandım.
Uyan çok konuşmayın, hadi yarışı başlatın da yeneyim sizi. Tamam o zaman. 3, 2, 1 ve başla. Sonuncu olacaksın Sonic, koş çabuk koş. Ne? Hayır uyan, hareket edemiyorum. Ne oluyor bana? Hareket edemiyorum. Bebek Sonic niye hareket etmiyorsun? Çabuk Yarış başladı. Hayır, bana bir şeyler uyuyor. İnanamıyorum, bebek Sonic uyuyakaldı. Bu arada yarış da devam ediyor. Evet sayın seyirciler, şu anda yarış başa baş gidiyor. Ayda öne geçti. Rüzgar onu yakalamak için çok uğraşıyor. Sonic uyurken Ayda birinci yere doğru gidiyor. Evet bakayım ne uyuyacak şimdi göreceğiz. Evet yokuştan iniyorlar ve Rüzgar yokuştan atladı. Ama yine de Ayda'yı geçemedi. Ayda birinci sırada geliyor. Kazanacak mı acaba yarışı? Rüzgar'ın acilen bir atak yapıp Ayda'yı geçmesi lazım ama Ayda Ayda'yı geçtikçe açıyor. Evet açıyor. Rüzgar şimdi bir atak yaptı. Rüzgar Ayda'yı geçmek istiyor ama Ayda izin vermiyor. Sürekli önüne geçiyor. Evet Rüzgar atak yaptı ve Rüzgar birinciye geçiyor. Evet. Bu arada Sonic de başlangıç çizgisinde uyumaya devam ediyor. Uyamaz, bu böyle devam edemez. Sonic uyandırmayayım. Galiba bu yarışmada hile var. Evet hile var bu yarışmada. Sonic uyanmayısın. Çabuk yarışa sen de katılmalısın. Sonic yarış bitmek üzere, uyan çabuk. Uyamaz. Neye uyuyor? Ayça sen misin? Evet benim sersem, çabuk ayağa kalkmalısın sana diyorum. Çok uykum var. Ne oldu bana böyle? Hepsi o iksir yüzünden bana oyun yaptılar. Hadi bak uyanmışsın, çabuk ayaklan ve yarışı kazan. Tamamdır, gücümü toparlıyorum evet. Bunu başaracağını biliyorum, sana güveniyoruz Sonic, hadi bakayım. Evet kalktım, evet her şey için sağ ol Ayça. Şimdi geçeceğim onları, hadi bakayım. Geçtim onları, göstereceğim onları günleri. Hop az kaydı az kaydı. Evet bakayım hop şöyle de atladım mı? Tamamdır, inanamıyorum, geçmem lazım onları bir an önce. Gelin buraya geçeceğim oyum sizi geçeceğim. Nerede bunlar? He, hayır oyamaz, bunlar kazandı. Ne oldu Sonic Efendi, kaybettin.
Sersem Sonic kaybetti.
Ama siz hile yaptınız. Evet hile yaptınız. Hile yaptıysak kanıtla bakayım.
Evet kanıtlasana.
Her şeyi bebek asker yaptı. Evet onun yüzünden bana iksir verdi. Seni hain, bizi yenmek için bile iksir içiyordun öyle mi?
Hem suçlu hem güçlü.
Hayır oyamaz Ayça, özür dileyim. Önemli değil bebek Sonic, ben sana inanıyorum. Bu yaptığınızı ödeteceğim size, göstereceğim size gününüzü oyum göstereceğim. Heh, bebek asker. Çabuk itiraf et, tüm bunlar senin suçun. Ne benim suçum mu, ne diyorsun sen ya? Yalan söyleme, kaybettin işte. Defol git buradan. Ne? Hayır bana tuzak koydunuz. <laughs> Göstereceğim size gününüzü.
Anca gidersin. Evet bakayım, görevimi hallettim ve Sonic sonunda kaybetti. Aferin bebek asker. Hayatımızda ilk defa Sonic'e karşı kazandık.
<laughs> Yüzünü gördün mü, çok komikti. İşte böyle anlar, kaybetmek böyle bir şey.
Abi ay ablalay, bunlar hile yaptılar, siz biliyorsunuz öyle değil mi? Yoksa var ya ben bunları kesinlikle yenerdim. Of ya of. Lan Haydar gel çabuk, nerede bu, nerede bu, nereye kayboldu bu ya, nereye kayboldu, Allah Allah. He işte orada. Ya abi kimi arıyoruz söylesene. Oğlum kimi arayacağız, işte bu Sonic'i arıyoruz. Ne oldu ya, ne istiyorsunuz benden? Bir şey istemiyoruz, duyduk ki koşu yarışında yenilmişsin. Oyamaz, siz de mi duydunuz? Evet sersem, Arda ile Rüzgar seni mahvetmiş var ya, seni asfalta gömmüşler. Hayır, hile yaptılar, hile yaptılar. Tabii canım tabii, kesin öyledir. Yürü lan gidelim şuradan, Allah Allah, gördün mü sersemi? Ulan bu var ya öyle bir yenilmiş ki. <laughs> Oyamaz, benimle dalga geçiyorlar. Göstereceğim onlara günlerini. Ayda ile Rüzgar'a da günlerini göstereceğim. Hadi yine abi ablalay. Pes etmek yok. Oy neredesiniz can? Şimdi görürsünüz benimle dalga geçmek neymiş. Evet ay bakayım sana güye güye işte böyle hop. Sen de ay bakayım sen de güye güye tamamdır. Ayda Rüzgar bebek asker neredesiniz? Ya Rüzgar sence biraz abarttık mı ya? Sanki bebek Sonic'e fazla kötü davrandık.
Evet Arda ya, çok üzüldü baksana. Biz sadece yarışı kazanmak için ona şaka yapmak istemiştik ya.
Neyse ona bir hediye alırız, ondan sonra da barışırız, öyle değil mi Rüzgar? Ne oluyor anneciğim? Şey bebek Sonic, biz de tam senden konuşuyorduk. Nasılsın, iyi misin?
Evet ya, senden konuşuyorduk.
Hiç iyi değilim. Hile yaptınız ve beni çok üzdünüz. Minecraft televizyonuna çıkıp suçunuzu itiraf edeceksiniz. Ya ne gerek var buna, hiç gerek yok itiraf etmeye.
Evet ya, özür diledik işte.
Demek öyle ha? Demek kabul etmiyorsunuz ha. Al bakayım sana hop güle güle Arda hop. Sen de al bakayım Rüzgar, sana da güle güle tamamdır. Hala kabul etmiyor musunuz bakayım? Tamam tamam ben kabul ediyorum.
Ben de kabul ediyorum.
Uyan bunlar Ayda'ya Rüzgar değil mi? Ne oldu yan size, ne oldu? Bebek asker kaç çabuk buradan.
Evet, bir an önce kaç buradan, senin iyiliğin için.
Uyan neye kaçayım yan, ben hiçbir yere kaçmam. Kim yaptı? Yan bu okulun duvarını da kim yıktı? Buyla bekleyin, intikamınızı alacağım şimdi. Kim yan o kim? Merhaba Sonic. Evet bakayım sonunda karşılaştık. Şey yani evet haklısın ama açıklayayım bak. Açıkla bakayım, nasıl açıklayacaksın? Şöyle açıklayacağım. Anneciğim ben gidiyorum, güye güye ayrılmaz. İmdat yardım edin.
Of, sersem Sonic'ten kaçabileceğini sanıyor.
Çoktan yakalamıştır bile.
Evet, neyse arkadaşlar, galiba biz bunu hak ettik ya. Şaka yapalım derken Sonic'i çok üzdük. O da cezamızı verdi. Neyse bakalım, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, güle güle arkadaşlar, bay bay.